Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Türk teknolojilerinde yeni bir hamleyle başlıyorum. Makine kimya endüstrisi denizlerimize, savaş gemilerimize, insanlı insansız savaş gemilerimize kullanılmak üzere milli deniz topu geliştirdi. Dakikada 80 atış yapabiliyor. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Elhamdülillah. Dakikada 80 atış. Hey maşallah. Milli deniz topumuz makineli tüfek gibi. Ta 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 ta. Yardıracak, yardıracak. Peki milli deniz topunun özellikleri özetle nedir? Buyurun. Şimdi şunu da hatırlatayım. Bu deniz topunu NATO ülkeleri için İtalya üretiyor ve her ne hikmetse bunu bize vermediler. Türkiye'yi talep ettiği halde Türkiye'ye satmadılar. Bir bakıma da satmadıkları iyi oldu. Bizler kendi milli topumuzu geliştirdik. Makine kimya endüstrisinin mühendisleri harıl harıl gece gündüz çalıştı ve bu topu, Türk topunu, denizler özel topu geliştirdi. Bu milli deniz topumuzun mesafesi 16 kilometre. Hop hop hop. Atıyorsun böyle 16 kilometre gidiyor. Dakikada 80 atış yapıyor. 5 farklı atış modu var. Hani böyle bom bom diyor ya da bom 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 ya da brrr, brrr. Ne istersen, nasıl istersen o şekilde atışları yapıyor. Bu deniz topları hem hava savunmada, hem su üstü harbinde, hem de kara harbinde kullanılıyor. Oho. 16 kilometre mesafe, dakikada 80 atış ve denizde, havada, karada ne var ne yok cıncık gibi olacak. Birileri birilerinin eteği zil çalmaya başlasın. Amerika vermiş vermemiş, İtalya vermiş vermemiş. Vız gelir tırıs gider. Bizler kendi milli imkanlarımıza geliştirdiğimiz ürünler yelpaze genişliyor. Bu yelpaze genişledikçe bu milli araç gereçlerde ne kadar bağımsızlığımızı yakalarsak, teknolojiyle ne kadar bağımsızlığımızı yakalarsak o kadar ama o kadar alayını hizaya getiririz ve dahi getiriyoruz da. Milli deniz topu Sirtaki ağzına bir parmak topu çalacak. Beklesin. Vakit yaklaşıyor. Balkanlarda devam ediyorum. Kosova. Kosova Başbakanı yaptığı açıklamada çok yakın bir zamanda Sırbistan'la bir çatışmaya girebiliriz dedi. Hatırlayın, geçtiğimiz haftalarda Sırbistan'la Kosova savaşın eşiğine gelmişti ve araya Türkiye girdi, Arnavutluk girdi. Bu noktada uzlaşı sağlandı. Ama şimdi tekrardan Sırbistan'ın hareketlenmesi, tekrardan Johnny'lerin, Moskov'un bir yerleri bir şeyleri karıştırmaya çalışması üzerinde Balkanlarda Kosova üzerinden bir gerilim ve savaş patlak verebilir mi? Her şey olabilir. Bunu bizzat Kosova Başbakanı kendi ağzıyla söylüyor. Sırbistan'la savaş çok yakında olabilir diye. Ha diyoruz ya, Kosova'yı kışkırtanların içinde Amerika'da var, İngiltere'de var. Hani bunlar da pohpohluğu veriyor. Tabii Sırbistan'da Rusya kışkırtıyor. Türk devlet aklının hamleleri bölgede, Balkanlarda elimiz orada. Orada adımlarımıza devam edeceğiz. Sırbistan bizim sözümüzü dinlerse, bizim sözümüzden çıkmazsa kazanır. Ama Sırbistan başkalarının aklıyla hareket etmeye çalışırsa kaybeder. Kosova, Kosovalı kardeşlerimiz yalnız değildir. Yunanistan, Azerbaycan çok ilginç bir haberle devam ediyorum. Yunanistanlı ünlü şarkıcı Azerbaycan, Karabağ'da, Şuşa'da. Hop, aa.
Arkada kendisinin paylaştığı fotoğrafı görüyorsunuz. Bu Yunan şarkıcı 3-5 sene önce Eurovision'a katılmıştı ve şimdi de Azerbaycan'a geliyor. Karabağ'da Şuşa'yı ziyaret ediyor. Akıllarda deli sorular. Hani Yunanistan zaten Azerbaycan'ın karşısında duruyor. Adeta bir düşmanıymış gibi hareket ediyor. Niye? Çünkü Azerbaycan kahraman Türkleri Türkiye ile beraber bu noktada Yunanistan da Ermenistan'la beraber hareket etmek istiyor. Şimdi bu Yunan şarkıcının Şuşa'da, Karabağ'da ne işi var? Niye böyle geziyor? Pozlar veriyor. Hani bu Yunan acaba esasen Türk kökenli bir Yunan mı? Azerbaycan kökenli bir Yunan mı? Ya da oraya ajanlık mı yapmaya geldi? Hepsi ama hepsi takipte. O olur bu olur ama Ermenistan'da Yunanistan'a karşı kızılca kıyamet kopacaktır. Kopsun. Ermenistan demişken Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Pişmanyan Rusya'yı suçladı. Hop. Aa. Evet. İlk defa açık ve net olarak Rusya'yı suçladı Paşinyan ve aynen şöyle dedi. Yüz milyonlarca dolar para verdiğimiz halde silahlarımız bize teslim edilmedi ve bu noktada büyük zararlar yaşıyoruz. Bunu düşüneceğiz. Rusya'nın bize karşı attığı adımları oturup meclisimizde konuşacağız dedi Paşinyan. Şimdi Ermenistan iyiden iyiye şekilleniyor. Ermenistan Rusya'dan iyiden iyiye kopuyor. Rotası neresi? Amerika. Johnny'ler diyarı. Yeni hamileri, yeni ağababaları Johnny'ler. Ve Paşinyan şöyle diyor. Bu tek bir amaç için yapılmış olabilir. Parasını verdiğimiz halde Rusya bize silahları vermedi. Bu tek bir amaç için yapıldı. Ermenistan'ın toprak kaybetmesi için. Ve özetten şunu diyor Paşinyan. Ruslar bizi Türklere sattı. Satma matma yok. Bizler Azerbaycan'ın misak-ı milli topraklarını oluşturuyoruz. Paşi. He? O olur bu olur. Paşinyan ehven işer, kötünün iyisi bize lazım. O biraz daha orada durmalı. Ta ki şu Zengezur koridor değil. Zengezur bölgesini komple alana kadar Paşinyan sabret, sabret, dur orada, dur. Desteğimiz seninle. Sen böyle Rusya'yı biraz daha kızdırmaya devam et. <laughs> Rusya zaten komple bize her şey ama her şeyi bırakacak. Gidin ne istiyorsanız alın diyecek. Azerbaycan Ermenistan demişken sınırda yeni gerilimler tekrardan yükselmeye başladı. Azerbaycan Ermenistan sınırında savaşın çanları tang tang çalıyor ve her an her şey olabilir. Azerbaycan Zengezur bölgesini komple azat etmek için yığınaklar, hazırlıklar devam ediyor. Tabi Ermenistan tarafı da bu yığınaklarını yapıyor ama vız gelir tırıs gider. Ermenistan içinde eylemler, gösteriler had safhaya çıktı. Sınırda bulunan tüm askerlerimiz geri çekilsin, başkente gelsin diyor Ermenistan'daki göstericiler, eylemciler. Nasıl? Nasıl? Bir dakika. Ne dediler? Evet sevgili dostlar, Ermenistan başkentinde yapılan gösterilerde, eylemlerde Ermenistan-Azerbaycan sınırında bulunan ne kadar askerimiz varsa içerilere gelsin, sınırlardan uzaklaşsınlar. Çünkü Azerbaycan Türk orduları askerlerimizi puf puf ediyor. Aa, evet, güzel. Evet, biz de bu eylemleri destekliyoruz. Sınırdan bir an önce çekilin ki daha rahat adımlarımızı atalım. Yoksa size rağmen daşnak uçuranlar Hazır. Ve diğer taraftan Ermenistan Amerika'ya yaklaşıyor demiştim Rusya'dan uzaklaşıp bu noktada Ermenistan İktidar Partisi yani Paşinyan'ın partisi yaptıkları toplantıda Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nden çekilmeyi, Rusya'nın boyunduruluğundan çıkmak için bu çalışmayı yapmaya başladıklarını duyurdu. Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü kadük olacak. Ermenistan çıkıyor. Çık ama girdiğin delik bu delikten daha tehlikeli. Bu çıktığın ayı deliği ama bu gireceğin yılan deliği. Bir sokar orada kalıverirsin. Ayı gene biraz vuruyor vuruyor yoruyor, geri bırakıyor seni, geri vuruyor <laughs> geri yoruyor. Hadi ne diyelim, yiyin birbirinizi. Ermenistan'dan geçiyorum. Onların dindaşları, mezheptaşları, cücük versiyonları Kıbrıs Rumları. Kıbrıs Rumlar Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada adada Türk askeri var ve biz Türk askerlerinden korkuyoruz dedi. Oh. Yeni mi korkmaya başladın la? Yok yok, zaten bunların korkusu ezelden beri var. Daha da devam edecek. Rum Dışişleri Bakanı ekran ekran gezerekten ağlıyor, açıklamalarda bulunuyor ve yaptığı açıklamalar aynen şu. Yunanistan ve Türkiye arasında olası bir savaşta, Ege Denizi'ne, Adalar Denizi'ne çıkacak olası bir savaşta arada kalan biz olacağız. Ne olacaksa bizim başımızda patlayacak. Türkler yarım bıraktığını tamamlayacağı getiriyor Rum Dışişleri Bakanı. <laughs> Evet. Yarım bıraktığımızı tamamlayacağız inşallah. Adalarda başlayacak olan bir harekat Kıbrıs'a da mutlaka ama mutlaka yansıyacaktır. Ve bu noktada Larnaka, Hala Sultan Hazretleri elbet ama elbet yarım bıraktıklarımız tamamlanacaktır. Çünkü orada Yunan başlarsa burada Rumlar, Kıbrıs'ta Rumlar rahat durmayacak. Amerika ambargoyu kaldırdı. Rumlara tüm destek veriliyor. Verin bakalım. Verin. Sizin hazırlığınız var da sanki bizim hazırlığımız yok. Özetle Kıbrıs Rumların Dışişleri Bakanı diyor ki kabak bizim başımıza patlayacak. Türk ordusu bizi ezüp geçecek. Korkma. Korkma yavrum, korkma. Hiç acımayacak. Sen korkabilirsin ama biz korkmuyoruz. Biz Türk'üz. Biz Müslümanız. Biz vatanımız için, bayrağımız için, topraklarımız için bir şehit olur, bin doğarız. Ama sizler akıllı durmazsanız leş olarak gideceksiniz. Cehenneme zümera. Geçiyorum Almanya'ya. Almanya'nın 20 milyar dolarlık yatırımla yapılan Rusya-Almanya ortak yapımı Nord Stream boru hattı artık kullanılamaz hale geldi. Yapılan açıklamalar bu şekilde, analizler bu şekilde. 3 yerde patlamalar yaşanmıştı. Buna bir yer daha eklendi. 4 yer, 4 ayrı yerde patlamalar. 20 milyar dolarlık yatırım bum kadük oldu. Ve şimdi Yunanistan Zeus'larına dua ediyor. Yunan basını diyor ki bu bize büyük bir ibret oldu. Amerika'nın istemediği Almanya Rusya arasındaki bu Nord Stream boru hattı patladı ve 20 milyar dolar yatırım uçtu gitti, paralar boşa gitti. Biz de kalkıp İsrail, Kıbrıs Rumlar, Yunanistan arasında bir EastMed boru hattı projesi yapacaktık. Hani Türkiye'nin istemediği, Türklerin istemediği boru hattı projesi yapacaktık diyor Yunan basını ve şöyle devam ediyor. Bu EastMed boru hattı projesinin de Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de başına böyle bir iş gelebilirdi. Birçok yerden patlar ve attığımız paralar boşa gidebilirdi diyor Yunan basını.
Şimdi burada bir mesaj veriyor. Türkler böyle yapabilir diye getiriyor Yunan basını. Bizim iş yapmamıza gerek yok ki. Sıkıysa siz o boruları döşemeye başlayın. Siz boruları döşemeden biz siz alayınıza döşerdik. Haydi bakalım. Rusya, Ukrayna, referandumlar, Donbas ne oluyor? Rusya duyurdu. Donbas bölgesinde yapılan referandum sonucu Donbas bölgesi sözde Rusya'ya katılmayı kabul etti. Referandumdan evet çıktı. %98-99 oranda evet çıktı ve Rusya açıklamayı yaptı. 30 Eylül'de Donbas bölgesini Rusya'ya ilhak ediyoruz dedi. Kritik günler, kritik saatler. Hatırlayın dün Avrupa'nın birçok elçiliği ve Amerikan elçiliği Rusya'da bulunan vatandaşlarına acil olarak ilk bulduğunuz vasıtayla, otobüsle, trenle, gemiyle, uçakla, yayan olarak Rusya'yı terk edin çağrısında bulunmuştu. Bu bir şeylerin habercisi ve Rusya'dan da gelen bu son dakika haberiyle beraber Donbas 30 Eylül'de Rusya'ya ilhak olacak, ilhak edilecek haberinden sonra gerilimli saatler yaklaşıyor. Nükleer, büyük savaş, Avrupa, Amerika daha da bu işin içine girecek. Allah masumları ve mazlumları bu şeytanların şerlerinden korusun. Aziz ve necip milletimizi, Türkiye'mizi her daim korusun ve yüceltsin. Bu şeytanlar kendi çıkarları için daha çok dünyayı ateşe vermeye hazırlar ve niyetliler. Şeytanlar dedim ve baş şeytanlardan Amerika. Amerika yaptığı açıklamada adaları biz silahlandırıyoruz diyor Amerika. Vay Johnny'ler vay. Zaten bildiğimiz bir şey ve bunu artık açık ve net her şeyi ama her şeyi ortaya koyuyorlar. Amerikan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Yunanistan'ın adalar üzerindeki egemenliği tartışılamaz dedi. Ve Yunanistan'ın adalara silah göndermesi, zırhlı araç göndermesi Amerika'nın ulusal çıkarları içindir dedi. Evet. Amerika ulusal çıkarlarını ta gelip Yunanistan'da, ta gelip Suriye'de, ta gelip Ermenistan'da, Irak'ta, her tarafta ama her tarafta burnumuzun dibinde çok rahat alabiliyor. Ulusal çıkarlarınızı toplayacağız böyle katlayıp büküp elinize vereceğiz. O çıkarlarınızı da vakit vakit. O vakti bekliyoruz. Ve Dışişleri Bakanlığı aynen şöyle diyor. Olası bir şekilde Yunanistan'daki terör saldırılarına karşı bu yığınaklar ve silahlandırmalar yapılıyor ve ortak düşmanlara karşı, ortak tehditlere karşı bu yığınaklar yapılıyor. Ortak tehditler. Neymiş ki Amerika ile Yunanistan'ın ortak tehditleri? Ne mi? Tabii ki Türkler, Türkiye. Ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı öyle bir açıklama yaptı ki, özetle anlatıyorum size sevgili dostlar. Türk gazeteci soruyor. Yunanistan ve Türkiye'de F-16'lar var. Yunanistan'a F-16 satışı yapılıyor ama Türkiye yapılacak olan F-16 satışında Ege Denizi üzerinde, Adalar Denizi üzerinde uçulamaz yasağı getiriliyor. Amerika bu çifte standardı niçin uyguluyor? Amerika hangi standarda göre bu ayrımı yapıyor? Amerika'nın verdiği cevap. Bakın burası ibretlik bir cevap. Standart Amerika'nın ulusal çıkarlarıdır.
Evet, Amerika'nın çıkarları olduğu zaman hiçbir şey ama hiçbir kanun, hiçbir kural, hiçbir standart yoktur. Tek standart Amerika'nın ulusal çıkarıdır. Bunu söylüyor Amerikalı Dışişleri Bakanlığı. Ulan Amerika'nın ilk eşcinsel sözcüsü Dışişleri Bakanlığı bile, aha da arkada fotoğrafı, bu açıklamayı yapıyor. O bile bu kadar vatansever. Ama bizim içimizdeki devşik kafalar, vatanını sevmeyen, bayrağını sevmeyen, ordusunu sevmeyen, bu vatansızlar demeyeceğim, neydi belirsizler, devşik kafalar. Amerika'nın geyi bile bizim devşik kafalardan daha vatansever. Her daim bunu düşünmeliyiz, bunu uygulamalıyız. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır demeliyiz. Ve dahi diyoruz da. Onlar birleşiyorlar. Amerika kalkmış, adalardaki yığınak yapılma silahlar, zırhlı araç gereçler Amerika'nın ulusal çıkarları için yığılıyor desin. Yunanistan'ın arkasında biz varız ve hatta ki şunu söylüyor Türkiye'ye. Karşında bizi bulacaksın, Yunan'ı bulmayacaksın demeye getiriyor Amerika. Ulan topunuz gelin. Topunuz gelin. Nasıl ki zamanında geldiniz 7 düveli 100 yıl önce suyun dibini boylattık. Yine yaparız. Yunanistan'a boruları döşeye döşeye geleceğiz. Topunuzun eline o boruyu vereceğiz. En son boruyu da Johnny'lere bir de Cardınlara vereceğiz. Hani o en çok gazı verenlere. O borulardan gaz yaparlar, hatıra olarak saklarlar. Onlar tüm planlamalar yapıyorlar. Onlar etrafımızı kuşatıyorlar. Onlar bir kıvılcımı bekliyorlar. Onlar ilk hareketi bizden bekliyorlar. Ama ve lakin hakkın vaadi yakındır. O tek dişi kalmış medeniyet denen canavarın içinden çıkan canavarları yerin dibine tekrardan sokacağız. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak, zor olacak. Ama Allah'ın izniyle zoru başaracağız. Nasıl ki atalarımız, ceddimiz başarmış, bizler de başarırız. Yeter ki bir olalım, birlik olalım. Vatanımız için, al bayrağımız için, misak-ı millimiz için çalışalım beraber ileriye, daha ileriye. Tarihte korkmamış ve dahi korkmayan ve korkmayacak aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da Türkiye ile beraber yürümek isteyen milletler ileriye, daha ileriye. Siz hepiniz, biz Türk. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.